Teheccüd namazının fazileti ve önemi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Her kim geceleyin uyanır, ailesini de uyandırır ve iki rekat namaz kılarlarsa Allah'ı çok zikreden erkekler ile kadınlardan yazılır. Farz namazlardan sonra en fazileti namaz gece namazıdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem manevi terakkinin en mühim vasıtalarından biri olan teheccüdün bütün ümmeti tarafından hassasiyetle eda edilmesini istemiştir. Bu husustaki telkinlerine öncelikle yakınlarından başlamış ve bir gece Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma'nın kapısını çalarak namaz kılmayacak mısınız şeklinde buyurmuştur. Gecenin manevi feyzinden istifade etmelerini ısrarla tavsiye etmiştir. Diğer ashabına da aman gece kalkmaya gayret edin. Çünkü o sizden önceki salih kimselerin adetidir. Yine o Rabbinize yakınlıktır, kötülüklere kefarettir. Onların örtülmesine vesile olur ve günahlardan alıkoyar.